Hiç, yanlış olduğunu bildiğin bir şeye karşı çekim hissettin mi? Kalbinin daha hızlı attığı bir an yaşadın mı? Aşk yüzünden değil, tehlike yüzünden. Bazen ne kadar garip değil mi? Basit bir sohbet, uzun bir bakış, yanlış bir hareket, her şeyi alt üst edebiliyor. Ve en kötüsü, karşılık vermek. Sınırı aşmak, zorlandığın için değil, aslında derinlerde istemen yüzünden. Bugün sana kimseye anlatmadığım bir şeyi anlatacağım. Ne en yakın arkadaşıma, ne evimin duvarlarına. Ama bir sebepten, bugün sana anlatabileceğimi hissediyorum. Sonuna kadar kal. Çünkü Genron'dan gelen ahlaksız bir istekle başlayan bu hikaye, benim yaptığım daha kötü bir şeyle sona erdi. Ve o günü hala rüyalarımda görüyorum. Biliyor musun, hayat bazen insanı öyle anlara sokuyor ki, hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Benim adım Aylin. elli altı yaşındayım ve hayatımda pek çok şeyi kendi başıma atlattım. Yalnız büyüttüm kızımı, onun için her şeyi yaptım. Her zaman güçlü oldum, çünkü başka seçeneğim yoktu. Ama şimdi, geriye dönüp bakınca, bazen yalnızlığın en büyük düşman olduğunu anlıyorum. Peki sen hiç kendini tek başına, kırılgan ama görünmez hissettin mi? O kadar yalnız ki, etrafındakiler görmüyor bile. İşte tam böyle bir yerde başlıyor benim hikayem. Kızım evlendi, tabii ki ben çok mutlu oldum. Ama ev sessizleşti. Duvarda asılı eski fotoğraflardan başka kimse kalmadı evde. Ve sonra Genro geldi hayatımıza. Adı Emre. Yakışıklı, düzgün bir adam. Her zaman nazikti, saygılıydı bana karşı. İlk zamanlar her şey çok güzeldi. Ama zamanla bir şeyler değişmeye başladı. Sence bir Genro, kayınvalidesine nasıl bakmalı? Sadece saygı mı? Yoksa başka duygular da olabilir mi? Şimdi sakın hemen yargılama, biraz sabret. Çünkü olanlar, beklenmedik ve karmaşık. Emre'nin gözleri bazen çok farklı bakmaya başladı bana. Sanki başka bir şey saklıyordu o bakışların içinde. İlk başta kendime söyleyebildim, belki de sadece arkadaşça. Ama içimde bir his vardı, anlatamam. Bir tür çekim, tedirgin eden ama bir o kadar da cezbeden. Ve evet, ben de değiştim. Bazen onunla aynı odada yalnız kalınca, kalbim hızlanıyordu. Biliyorsun, insan yaşlandıkça bazı şeyleri unutmaya başlar sanırsın. Ama ben, o duyguyu hiç unutmadım. Sence sen böyle bir şeyi hissetsen ne yapardın? Bunu kabul eder miydin? Yoksa kafanı mı çevirirdin? Yorumlarda bana yaz lütfen, gerçekten merak ediyorum. Şimdi, buraya kadar anlattıklarım sadece başlangıç. Asıl hikaye bundan sonra başlıyor. Ama önce sana Emre ve kızımla ilgili bilmen gereken birkaç şeyi anlatmam lazım. Çünkü her şeyin doğru anlaşılması önemli. Kızım ve Emre evlenmeden önce yıllarca birlikte oldular. Ama son zamanlarda aralarında garip bir mesafe oluştuğunu ben fark ettim.
Bazen kızım çok dalgın, çok mesafeli geliyordu bana. Sanki bir şeyler saklıyordu. Sen hiç böyle bir şeyi fark ettin mi? Sevdiklerin uzaklaştığında ne yapıyorsun? Bana yaz, belki beraber çözeriz. Bir gün Emre bana dedi ki, anneme bir şeyler oluyor, sanki başka biri var hayatında. Ben bunu duyduğumda şaşırdım, çünkü böyle bir şey düşünmemiştim. Ama aslında o günlerde, evde gizli kapaklı yürüyen sırlar vardı. Kızımın telefonundaki mesajlar, hiç ummadığım bir şey söylüyordu bana. Ama o zamanlar bunu görmemek için kendimi zorladım. Buraya kadar anlattıklarım sana fazla sır gibi geldi mi? Ya da hikayenin nereye gideceğini merak ettin mi? Daha derine inmeye hazır mısın? Çünkü asıl olay tam şimdi başlıyor. Bu arada, eğer bu hikayeyi beğendiysen, kanala abone olmayı unutma lütfen. Yorum bırak, çünkü senin fikrin benim için çok değerli. Şimdi benimle kal, çünkü sana o akşamdan ve sonrasında olanlardan bahsedeceğim. Ne yaptım, ne gördüm ve en önemlisi, ne hissettim. Bunlar kolay anlatılacak şeyler değil, ama inan bana, seninle paylaşmadan da duramıyorum. İşte bu kadar. Şimdi sırada hikayenin en yoğun ve karmaşık kısmı var. Hazırsan, devam edelim. Şimdi, asıl hikayeye doğru adım atıyoruz. Seni uyarayım, bu kısım kolay değil. Çünkü yaşadıklarım, bir yandan yıkıcı, bir yandan da inanılmaz derecede karmaşıktı. Ama sana anlatmazsam, içimde kalır. Ve ben bu sırrı seninle paylaşmak istiyorum. Sadece seninle. Çünkü anlıyorum, bazen insan, birine anlatmadan rahatlayamıyor. Her şey, o akşam Emre'nin beni akşam yemeğine davet etmesiyle başladı. Bir salı akşamıydı. Kızım iş için şehir dışındaydı. Ev sessizdi, tam da o tür sessizlik, insanın içine işleyen bir sessizlik. Emre kapıda belirdi, elinde bir şişe şarap vardı. Gözlerindeki o garip, derin bakışı fark ettim hemen. Sence böyle bir anda sen olsaydın, nasıl hissederdin? Normal mi derdin, yoksa içinden farklı şeyler mi geçerdi? Yorumlarda yazarsan sevinirim. Yemek masası hazırdı, hafif müzik çalıyordu. İlk başta sadece sohbet ettik, normal bir sohbet. Ama bir süre sonra konu, kızımın son zamanlardaki davranışlarına geldi. Emre dedi ki, biliyorum, aramızda bazı şeyler zor gidiyor. Kızım çok uzaklaştı. Bana güvenmiyor gibi. İşte tam o anda kalbim sıkıştı. O an ne düşündüğümü tahmin edebilir misin? Gerçekten mi? Kızım beni bu kadar mı saklıyor, diye kendi kendime sordum.
Birden Emre'nin gözlerinde farklı bir şey gördüm. Yardım arayan, kırılmış bir adam vardı karşımda. O anda bir şey oldu içimde. Onun elini tuttum. Biliyorum, bu tuhaf gelebilir. Ama insan bazen sadece dokunmak ister. Sence dokunmak bazen ne anlama gelir? Merak ediyorum. Belki de burası güvenli demenin sessiz yoludur. Sen hiç böyle bir anda, hiç beklemediğin birinden böyle bir dokunuş aldın mı? Emre yavaşça bana daha yakınlaştı. Sanki söylemek istediği başka bir şey vardı ama kelimeler yetmiyordu. Ve işte o an en büyük hata başladı. Ama belki de en büyük sır. Tam Emre ile aramızdaki mesafe kapanırken ben kalktım. Bir bahaneyle lavaboya gittim. Aynaya baktım. Kendime sordum, ne yapıyorsun Aylin? Bu yol nereye gidiyor? Ama cevap yoktu. Birden karar verdim. Biliyor musun, o anda yaptığım şey, hikayenin tamamını değiştirdi. Lavabodan çıkınca mutfağa yöneldim. Kızımın telefonu masanın üstündeydi. Gözlerim istemsizce telefona kaydı. Ve orada, ekranda bir mesaj dizisi gördüm. Kızımın Emre'den başka biriyle yazıştığını anladım. O mesajlar, Emre'yi tamamen dışlayan, onu yok sayan bir ilişkiyi gösteriyordu. Bir aldatma, tam ortasında duruyordum. Ve inan, o an kalbim hem kırıldı, hem dondu. Düşün, böyle bir gerçekle yüzleşmek zorunda kalsan. Ne yapardın? Hemen karşı mı çıkardın? Yoksa sessizce mi izlerdin? Yorumlarda bana anlat, sen ne yapardın? Bu an, hayatımda bir dönüm noktasıydı. O gece, geri döndüğümde Emre'ye baktım. Beni bekliyordu, hala aynı bakışlarla. Ve işte, o an kendimi kaybettim. Ona dokundum. Ellerimiz buluştu. Ve sonra seni inanılmaz bir şeyle şok edeceğim. Onu öptüm. Evet, seni duyduğum kadar şaşırdım ben de. Ama bu öpücük, sadece bir öpücük değildi. Bu, kırgınlık, tutku, ihanet ve belki de intikamın karışımıydı. İçimde ne olduğunu tam bilmiyordum. Belki de ben de yalnızdım. Belki o da. Ve o gece ikimiz de kendi duygularımızın esiri olduk. Ondan sonra ne olduğunu merak ediyor musun? Belki içten içe sana da benzer bir şeyler yaşanmıştır. Yoksa hayat hiç böyle oyunlar oynamadı mı seninle? Bana yaz, ister bu hikayeyle ilgili düşünceni ister kendi yaşadıklarını paylaş. Bu gece, o gece bana çok şey öğretti. Öğrendim ki, bazen hayat, bizi en beklemediğimiz kişilerle yüzleştirir. Ve en zor anlarda, en gizli duygularımız ortaya çıkar. Bundan sonrası, çok daha karmaşık ve zor. Ama merak etme, birlikte öğreneceğiz. Bir sonraki bölümde anlatacaklarım, belki hayatını sorgulatacak.
O yüzden, buraya kadar geldin, teşekkür ederim. Eğer sen de böyle karmaşık ve zor kararlar verdiysen, yorumda yaz, beraber konuşalım. Ve tabii, kanala abone olmayı unutma. Çünkü bu hikaye daha yeni başlıyor. İşte böyle. Bir sonraki bölümde, yaşadıklarımın sonuçlarını ve içimde kalan o karanlık sırları anlatacağım. Hazır ol. Biliyor musun, hayat bazen en beklemediğimiz anlarda bize en zor dersleri verir. Benim hikayem de tam böyle başladı ve aslında bitmedi. Çünkü o gece yaptıklarımın ardından hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Sabah olduğunda Emre sessizce evden çıktı. Hiçbir şey söylemeden, sanki hiçbir şey olmamış gibi. Kızım döndüğünde ben ona hiçbir şey söylemedim. Ama içimde fırtınalar kopuyordu. Bazen en büyük sırlarımızı saklamak en zorudur, değil mi? Sen de böyle bir sır saklamak zorunda kaldığın oldu mu? Yorumlarda anlat, merak ediyorum. Aramızdaki o sessizlik, evin her köşesinde hissediliyordu. Ama en garibi, Emre'nin hala pazar günleri gelmesi, kızımla normalmiş gibi davranmasıydı. Ve bazen, gözlerimiz bir an için kesişiyordu. O anlarda ne hissettiğimizi birbirimizden gizliyorduk. Sence böyle bir durumda en doğru ne yapılır? Kendi fikrini duymak isterim. O geceyi düşündükçe aslında kendimle yüzleşmeye başladım. Acaba ben kurban mıydım, yoksa oyunun içinde olanlardan biri mi? Bazen insanın sınırları, kendisi bile fark etmeden aşılır. Peki sen hiç kendi sınırlarını zorladığını hissettin mi? Ya da hiç yaptığın bir şeyi sonra, keşke yapmasaydım diye düşündün mü? Biliyorum, bu hikaye kolay değil. Ama sana şunu söylemek isterim, hayat, bazen bize daha derinlere in der. Ve orada, karanlıkta, bazen kendimizden bile gizlediğimiz gerçekler ortaya çıkar. Ben de o karanlıkta kendimle savaşırken, hayatın acımasız ama öğretici olduğunu anladım. Kendimi sevmeyi, hatalarımı kabullenmeyi öğrendim. Ve en önemlisi, yaşamaya devam etmeyi. Sen, şimdi oturmuş bunu dinlerken, belki de hayatında benzer çatışmalar yaşıyorsun. Ya da geçmişte yaşadığın pişmanlıklar seni hala bırakmıyor. Sence insan geçmişi tamamen bırakabilir mi? Yoksa o geçmişle yaşamayı öğrenmek mi gerekir? Burada yorumlarda bunları tartışabiliriz, senin düşüncelerin çok değerli. Ve biliyor musun, bu hikayenin bana en büyük hediyesi, kendimi yeniden keşfetmem oldu. İnsan bazen en karanlık anlarında bile ışığı bulabilir. Ama bu, cesaret ister. Sen cesaretini gösterebilir misin? Hayatındaki hangi sırları, hangi acıları artık bırakmak istiyorsun? Eğer bu hikayede kendinden bir parça bulduysan, bana yaz lütfen. Böyle şeyleri paylaşmak bazen insanı özgürleştirir. Ve unutma, burada yalnız değilsin. Şimdi, düşündüğümde, yaptıklarımın, aldığım kararların etkisi hala üzerimde. Ama pişman değilim. Çünkü hayat bize bazen böyle fırsatlar verir. Ya durursun ya da devam edersin.
Ben devam etmeyi seçtim. Peki ya sen? Son olarak, bu videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Eğer bu hikaye sana dokunduysa, lütfen like bırak ve kanala abone ol. Ekranda şu anda başka bir video çıkıyor, onu da mutlaka izlemeni isterim. Belki o da sana bir şeyler anlatır. Ve unutma, hayat karmaşık ama bazen en beklenmedik yollar bizi en doğru yere götürür. Sen de kendi yolunu bul. Görüşmek üzere.